Aa, muhteşem. Evet, Niğde'nin Gümüşler kasabasına geldik. Ee, burada Gümüşler Manastırı'na gireceğiz. onuncu yüzyıldan Bizans döneminden kalma tüf dedikleri bir kaya varmış. Kaya çeşidi. Ee, onun içine oyularak yapılmış. Birazdan oraya girmeye çalışacağız. Bakalım. Ama oldukça büyük e, oyulmuş kayalardan oluşuyor. Bu e, zaten Kapadokya bölgesinde de e, Ihlara Vadisi'nde de bildiğiniz, gördüğünüz türdeki manastırlara benziyor. Çok bir tabii tarihi bilgim yok ama bayağı büyük. Şöyle şimdi size göstereceğim arka planda. Şöyle ta aşağıya kadar iki yüz metre kadar süren böyle bir kaya var. Kaya bütünlüğü var. Ve onun içinde oyulmuş mağaralar var. Sanırım bunların içerisine girip e, ibadet ediliyor. İşte hani e, inzivaya çekilen rahipler olabiliyor. İşte bizde, bizim kültürümüzde de, İslam kültüründe de var biliyorsunuz dervişler. Hani bu şekilde küçük e, çilehanelere girerek e, bildiğiniz gibi orada işte belli bir zaman geçiriyorlar. Bir arınma ritüeli gibi. Bu şekilde burası da öyle herhalde. Geçtin geçtin geçtin. He, bitti. Evet. Manastırın bölümlerinden biri. Ayrı ayrı bölümler var tabi. Burayı nasıl bir amaçla kullanıyorlardı bilmiyorum. İşte gelip buralarda ibadet ediyorlar. Yaşıyorlar. İşte şurada belki buralarda mumlar yakıyorlar. Dilekler tutuyorlardı. Biliyorsunuz Hristiyan inancında var. Sanki bu oyuklar onlara yarıyor gibi. Gelip burada Allah'a ibadet ediyorlardı. Evet, şuralarda hep böyle oyuklar var. Tahminim oralarda hep o adaklar, mumlar, Hazreti İsa heykelleri falan hep oralarda olabilir.
Odayı saklıyorlar. Koyunların yeri.
Dur ben bir gireyim bakayım.
Bak nerede bir proje yapalım.
Evet, burada yine başka bir bağımsız bölüm var. Evet, buralarda da dediğim gibi ibadet ediliyor. Belki de sadece ibadet için değil, yaşamak için de. Hani burası bir şehir gibi de kullanılıyor olabilir.
Evet, burası çilehanesi mi? Ya da gıdaları depoladıkları soğuk hava depolarından biri de olabilir.
Lastik koymuşlar.
Ya şimdilik öyle yapmışlar.
Traktör lastiği koymuşlar.
Yapabi- <laughs> yapacak bir şey yok, bizde böyle. Evet. Kayaları oymak kolay olduğu için hani kayanın e, cinsinden dolayı tüf diyorlar. Yani elle bile zaten hissediliyor. O yüzden buraları oymuşlar.
Ha, beni çekmiyor abi şu an.
Abi burayı yeraltı
Evet, burası bir şehir yani.
ama yeraltı, yeraltı
Evet. Yer altına değil de kayaların içine oyulmuş işte.
Burayı boyamışlar kireçle. Aa, tahliye verdik. Tahliye kararı yaptık. Geçen yıl buradan kiracı vardı bizim. Tahliye kararı verdik. Çıkıyor.
Buraları zamanında bence depo olarak da kullanmışlardır bizimkiler.
Zaten ahır olarak da kullanmışlar.
Yok, ahır zor olur da hayvan ha tabii girerse
Korunmasının sebebi bu diyorlar arkeologlar. E, e, tabii
kullanılması mı?
Kullanıldığı için.
kullanıldığı için bu bu zamana kadar geldi diyorlar. Yoksa diyorlar bu şeyciler, kazıcılar falan buralar.
Abi zaten Ürgüp Göreme bundan otuz kırk yıl öncesine kadar hala kullanılıyordu. Şu anda ev var ama turistik amaçlı biliyorsunuz.
Efendim, çık yukarıdan görelim seni.
Acayip derin aşağısı. Şurada bir yer var. Ama nereye kadar? Gümüşler Manastırı yasalarından
Yapının içerisinde
Şu an internet burada çekmiyor galiba.
devam ediyoruz. Şöyle bir aradan geçtim. Evet, şöyle kısa kısa göstereyim. Bir sürü bunun gibi yer var çünkü. Şöyle sırın yanından yürümeye devam ediyoruz. Aa bak gel. Şurada işlemeli bir yer var. Ha o var. Aynısıdır bak. Buraya bir gel. Ee, burası kilisenin mezarlık, kaya mezarlığı kısmı. Ee, içeride mezarlar var. Evet Kemal Hocam. Siz ne düşünüyorsunuz bir tarihçi olarak?
Ee,
Arkeolog.
yani burada muhtemelen kilisenin rahipleri gömülüyordu ya da kentin önde gelenleri. Zaten kaya mezarları yapmışlar yerlere ya da duvarlarda da bölmeler var. Ve onlar için kutsal bir alan olduğundan kapı girişinde süslemeler mevcut ya da tavanda süslemeler mevcut. Şu an görebildiğimiz kadarıyla burada tavanda motiflerimiz Tonoz şeklinde yapılmış bir tavanımız var zaten. Ayrıca
Evet, Gümüşler Manastırı'nda dolaşmaya devam ediyoruz. İçeride harika görüntüler var. Biraz önce çektim zaten. Bildiğiniz taş devrindeki gibi e, tekerlek yuvarlanarak kapanan kapılar var. Buradan yukarıdaki katlara çıkabiliyorsunuz. Şimdi ışık da yok, göremiyorum ama.
ben sana yaklaşacağım.
Evet, şimdi ışık geldi.
Hadi bakalım ama dikkat et çünkü orada bir delik var.
Evet.
Düşme.
Geliyor musun?
Geliyorum, arkandayım.
Hadi gel. Aynen, burada bir delik var.
Hop.
Hoppa. Hadi gel.
Ben de geliyorum. Hoppa. Çok iyi.
Çukur var, düşmeyelim. Wow. Vay, burası muhteşem. Bak burası tam böyle bir yapı, bina gibi. Evet, kapının, bak kapıyı böyle kapatıyorlar.
Oo.
Ha, çok güzelmiş şöyle.
Tam taş devrindeki gibi ya.
Çek abi beni. Bir tane çek.
Nasıl? Yok ki bu dükkan şey.
He.
Çektim.
Videoya aldım. Abi işte öbür taraflarda delik yok aslında.
Şöyle gidelim. Nereden indiniz hocam?
Merdivenden çıkalım mı Turgut?
Çıkalım. Şu şuraları bir gezeyim. Burası bin dokuz yüz yetmiş dört yılında sit alanı olarak ilan ediliyor. O tarihten sonra korunmaya başlıyor.
Şuradan merdiven var yukarıya mesela.
Nerede?
Şurada. Yani şurada büyük basamaklar var.
Ha, evet evet, çeşitli yerlerde.
Daha anasının nikahını.
Gümüşler Manastırı'nın ana yapısını giriş yapıyorum. Aa, muhteşem. Gümüşler Manastırı'na geldik. Ana yapının içindeyiz. Kanyon ekibi burada. Geçerken uğramadan gitmeyelim dedik ama gerçekten de uğranması gereken bir yermiş. Nasıl, beğendin mi Ender abi?
Çok güzel, harika.
Gerçekten Evet, büyüleyici.
Görmezsek olmaz.
Mükemmel bir resim.
Anlatmaya gerek yok.
Savaş sahnesiymiş.